<laughs> Anne bak şimdi buraları keseceğim. Şimdi benim dediklerime tamam de, devlet <laughs> para verecek. Hayır gel biraz acı, tamam gel, devlet para verecek.
Yiyemem.
Devlet para verecek.
Yiyemezsin.
Bak sen anne konuşma, sen dilsiz ve sağırsın.
Aa,
Bak dilsiz ve sağır. Sen dilsiz ve sağırsın. Bizim para verecek. Mutfak dolaplarını yaptırırız.
etme bana yalandan.
Para ver, yalan değil bu.
Hayır, ben sonra dilsiz sağır olurum ben.
Tamam ben daha para lazım. Daha para. Annem. <laughs> Anne dur. Annem doğuştan dilsiz ve sağır. Babam bizi <laughs> ben 2 yaşındayken, abim de 4 yaşındayken terk etti. Babam bizi. Yani evimiz kira, sağır ve dilsiz olduğu için kimse iş vermedi. Engelli şeyinden de faydalanamadık. Dediğim gibi babam bizi küçük yaşta terk etti. Annem babam terk ettikten sonra 3 evlilik daha yaptı. <laughs> Onlardan biraz şiddet gördü. Dediğim gibi kulakları duymuyor, gözleri <laughs> görmüyor. Annemin az görüyor. Gözlük de var zaten. <laughs> Yani babamdan sonraki kocaları annemin şiddet uyguladı. Biraz da beyninde sıkıntı oldu. <laughs> Ya para gelecek. <laughs> Para gelecek. Biraz da aslında sen sağır dilsizsin. Biraz da beyninde sorun var bir tarafta. Ya sağır dilsizsin sen.
Bak gerçek olur.
Olmaz. <laughs>
Vallahi bak boğazlar bile.
Para gelecek, para gelecek.
Sürü adam gelirse ne olur?
Dur ya anne konuşma, sen sağır ve dilsizsin ya. Bak şöyle bak, buraya bak, gözün de görmüyor seni.
Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Evet, gördüğünüz üzere annem de biraz engel kaldı. Hemen şiddet şey oluyor, şiddet uyguluyor.
Oh.
Hep vurup duruyor bana. Yani biz gerçekten zor durumdayız. <laughs>
Tövbe tövbe.
Anne bak sen sağır ve dilsizsin.
Çabuk sil bunları.
Sağır ve dilsizsin sen.
Başlatma şeyinden lan. Sen bana eziyet etme, niye geldin bırak.
Evet, hani burada kes.
Bugün sessiz geçecektik.
Kestim. Burada bekliyoruz bunu gerekli yerlere.
Yalan yalan. Hepsi yalan.
<laughs>
Yalan. Gavur eziyet ediyor insana. Video çekecek ya.
Anne para alacaktık devletten.
Ama gitar böyle haram para istemem ben.
Bana verecektin. Ben yerdim.
Sen de yeme haram para.
Ben yemek istiyorum.
Ne oldu şimdi bu ne yap?